Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ders haftası çekiyoruz. Biliyorsunuz ikinci dönem sınavları yaklaşıyor ve bu yüzden herkes şu an yani kafasını derse gömmüş ve çalışıyor. Bu yüzden benim de derslere çalışmam gerekiyordu. Ben dedim ki yani hem çalışırken video çekeyim hem de çalışayım dedim. Ve böylelikle ben daha çok anlıyorum ve motivasyonum oluyor. Çünkü sizinle beraber çalışınca daha iyi anlayıp öğrenebiliyorum. Bu yüzden şimdi biyoloji çalışacağım. Tonguç'tan canlıların sınıflandırılmasını izliyorum şu an.
Ve bu arada Tonguç'u gerçekten çok seviyorum. Yani benim ortaokulda da lisede de bana bayağı yardımcı oluyor.
Arkadaşlar şimdi dediğim gibi biyoloji çalışacağım. Gördüğünüz gibi tabletimden Tonguç'tan açtım. Şimdi bunu izleyeceğim. Kitaptan da bakacağım ve özet çıkaracağım. Sonra da başka derslere geçeceğiz. O zaman şimdi biyoloji çalışmaya başlayalım. Evet, şu an Tonguç'u izliyorum ve anlamaya çalışıyorum.
Hücresel yapısının özelliklerine bak diyor. Yani kriterleri belirleyen de bizim için taksonomi olmuş olacak.
Ama anlayamıyorum.
Canlıları sınıflandıran bilim dalına sistematik dedik. Mesela örnek verecek olursak bitkileri sınıflandırana sistematik botanik ismini veriyoruz.
Tamam.
Hayvanları sınıflandırana ise sistematik zooloji ismini verebiliyoruz.
Çok anladım.
Çeşitliliği ve sayısı bu kadar fazla olan canlıların sınıflandırılması, isimlendirilmesi tabii ki çok zor bir iştir.
Gerçekten o kadar iyi anladım ki. Kriz yok. Yok.
Bilim insanları bunları yetiştirmekte güçlükler yaşarlar. O yüzden de daha kolay hale getirmek için bazı çalışmalar yapmışlar. Ayrıca insanlığın ekolojik dengeyi bozarak canlıların yaşam alanlarını yok etmesi yüzünden birçok canlı türünün daha keşfedilmeden yok olması da söz konusu olabiliyor.
Of!
Günümüzde yeryüzünde yaşayan canlılarına bak, hücre duvarının yapısına bak, hücresel yapısının özelliklerine bak diyor. Yani kriterleri belirleyen de bizim için taksonomi olmuş olacak. Canlıların
Evet arkadaşlar, ilk önce ben şurayı bir yazacağım. İşte canlıların benzer ve farklı özelliklerine göre gruplara ayrılarak inceleyen biyolojinin alt bilim dalına sistematik denir. Bunu arkadaşlar şimdi bunu yazıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şurayı yazdım. Yani canlıların benzer ve farklı özelliklerine göre gruplara ayrılarak inceleyen biyoloji alt bilim dalına sistematik denir. Buraya yazdım. <laughs> Gerçekten yazı yazmaktan nefret ediyorum. Çünkü parmaklarım çok yoruluyor. Bu yüzden şimdi videoya devam edeceğim. Ve yine yazmam gereken yerler varsa yazacağım.
Siz siz olun, normal okul tercih edin. Çünkü gerçekten yani açık öğretim hiç iyi bir şey değil. Bunu buradan söyleyeyim yani açık öğretim olmanız sizin hayatınızın bittiği anlamına gelebilir. Benim öyle çünkü. Açık öğretim olduğum için yani benim kaç yılım ziyan oldu bu pandemi yüzünden. Yok işte bu sınavların engellenme yüzünden. Kaç kere ben 9'u bir daha okumak zorunda kaldım. O yüzden benim şu an zaten açık öğretimden normal okula kaydım olmadığı için bu <laughs> eziyete katlanıyorum. Ama siz siz olun, asla normal okuldan başka bir okul tercih etmeyin. Gerçekten dünyanız kararabilir. Evet, şimdi videoya devam edeceğim. Önemli yerlerde yazmaya devam edeceğim.
Sınıflandıran bilim dalına sistematik dedik. Mesela örnek verecek olursak bitkileri sınıflandırana sistematik botanik ismini veriyoruz. Hayvanları sınıflandırana ise sistematik zooloji ismini verebiliyoruz. Çeşitliliği ve sayısı bu kadar fazla olan canlıların sınıflandırılması, isimlendirilmesi tabii ki çok zor bir iştir. Bilim insanları bunları yetiştirmekte güçlükler yaşarlar. O yüzden de daha kolay hale getirmek için bazı çalışmalar yapmışlar. Ayrıca insanlığın ekolojik dengeyi bozarak canlıların yaşam alanlarını yok etmesi yüzünden birçok canlı türünün daha keşfedilmeden yok olması da söz konusu olabiliyor. Günümüzde yeryüzünde yaşayan canlı türü sayısı hakkında farklı kaynaklarda farklı rakamlar bulunuyor. Bilimde her geçen gün kaydedilen gelişmeler canlıların daha güvenilir bir şekilde sınıflandırılmasını sağlamış oluyor diyeyim gençler ve sınıflandırmanın amacına tabii ki bakalım. Sınıflandırmanın amacına baktığımız zaman canlıları belirlenmiş bilimsel kurallar dahilinde gruplandırarak doğayı daha kolay anlaşılır hale getirmek tabii ki sınıflandırmanın amacıdır. Şöyle bir mantık vardır, hepsini söyleyeceğim ama baştan söylemiş olayım.
Of.
Canlıları sınıflandırmaktaki amacımız aslında insanlık yararına bir şeyler ortaya çıkartabilmek. Çünkü bakıyorsun, diyorsun ki sokakta bir tane mor çiçek var. Bu mor çiçek falancayla akraba, filancayla uzak akraba. Ya kiminle akraba olduğunu bilsem ne olur, bilmesem ne olur deme. İnsan birincisi tabii ki meraklı bir varlıktır.
Evet.
İkincisi diyelim ki sen o mor çiçeği besin olarak tüketiyorsun. O zaman buna çok yakın olan akraba türü de besin olarak tüketilebilir. Veya o mor çiçekten bir tane ilaç yaptın, hastalık tedavisinde kullanıyorsun. O mor çiçeğin yakın akrabasından da yine aynı ilacı elde edebilirsin. Yani amacımız doğayı daha anlaşılır bir hale getirmek, insanlık yararına bazı faydalar elde edebilmektir.
Of.
Yine sınıflandırma yaptığımız zaman canlı türlerini birbirinden ayırt edilebilecek düzenli bir sisteme getirmiş oluyoruz. Benzer özelliklere sahip canlıların farklı şekillerde isimlendirilmesini, gruplandırılmasını önlemiş oluyoruz.
Hiç anlamıyorum.
Karışıklıkları ortadan kaldırmış oluyoruz.
Mesela ben normalde bir dakika.
Şimdi ben
Normalde benim biyolojim iyi.
Ama Tonguç öyle anlatıyor ki ya sanki böyle zor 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 daha da zor gibi bir şey. Gibi gibi gibi. Öyle.
Sokağa çıktım, bir tane bitki türü buldum. Bizim ülkemizde yetişen bir bitki türü. Kafama göre bir isim verdim. Aynı bitkinin bilmem ne kıtasının bilmem ne ülkesinde.
Arkadaşlar gerçekten biyoloji çalışmayı seviyordum aslında. Ama başka kanallardan izleyince daha eğlenceli geliyordu da ve daha öğrenmek daha kolay oluyordu. Tonguç'un tüm derslerini izlemeyi seviyorum. Ama biyolojide ki bu kadının anlatmasını sevmiyorum. Kadın anlatınca anlamıyorum. O yüzden erkeklerin anlatması daha iyi oluyordu ve daha eğlenceli anlatıyor onlar. Neyse. Şimdi benim biraz dilim damağım kurudu. O yüzden kendime çay yapıp geleceğim. Ve öyle derse devam edeceğim. O zaman bir çay yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Çayımı da aldım yanıma. Alışveriş videomda gördüğünüz bu çok tatlı mataramı koydum. Şimdi hem çayımı içeceğim hem video izlemeye devam edeceğim. Ama gerçekten sıkılmaya başladım şimdiden. Çünkü ders çalışmak hiç eğlenceli değil. Özellikle tek başınıza çalışmak hiç iyi değil. Ve benim arkadaşlarımın hepsi ama hepsi uzak şehirlerde. Bu yüzden kendi çalışmak zorunda kalıyorum. Şimdi çayımı içeceğim. Ya bu arada gerçekten bununla içmek her şey çok güzel oluyor. İşte ben bununla çayımı içiyorum, kahvemi içiyorum, suyumu içiyorum. Gerçekten çok güzel. Çalışmaya devam. Video izlemeye devam edeceğim. Ama ilk önce şu sınıflandırmanın önemini kitabımdan defterime geçirmem gerekiyor. İlk önce onu defterime geçireyim. Sonra video izlemeye devam ederim. Ama ilk önce şurada sınıflandırmanın önemi var. Görüyor musunuz? Bu sınıflandırmanın önemini ilk önce defterime geçireceğim. Sonra devam edeceğim. Böyle bir şey yok. <laughs> Devam ediyoruz. Evet. Başlarımızı hatırladım.
Evet arkadaşlar, artık şu koca sayfa dolmak görüyorsunuz. Neredeyse koca sayfa doldu. Sınıflandırmanın amacını yazdım. Hatta bayağı birkaçını falan ezberledim. Böyle önemli 8 tane maddesi var zaten sınıflandırma amacının. Onları yazdım. Yani şimdi yine videoya devam edeceğim. Önemli yerlere yine varsa yazacağım. Yani biyolojiyi artık bugün bitirmem gerekiyor. Sınavlara az kaldı zaten. Daha bir sürü ders var, bir sürü konu var, o su var, bu su var. Ve gerçekten şimdiden yorulmaya başladım. Ama durmak yok, <laughs> yola devam. Artık yani ne olursa olsun durmayacağız. Yola devam edeceğiz. Evet. Şimdi video izlemeye devam ediyorum. Evet, şimdi video izlemeye devam ediyorum.
İhtimali yok mu? Var. Oradaki bilim insanı da kendi Canlıların sınıflandırılmasında iki tane model kullanılmış gençler. Hatta bu modellerden biraz ben size bahsedeyim. Şimdi şöyle bir mantık var. Uzun uzun anlatacağım ama kabataslak bir göstermiş olayım. Canlıları sınıflandırmak çok eski dönemlerden beri yapılan bir iştir. Canlıları eskiden sınıflandırırken ilk sınıflandırmayı yapan bilim insanı da Aristo dediğimiz bilim insancığımız ampirik yani yapay sınıflandırmayı yapmıştır.
Evet, Aristo.
Aklınızda ampirik dandik sınıflandırma olarak tutabilirsiniz. Günümüzde geçerli olan sınıflandırma ise filogenetik sınıflandırma dediğimiz doğal sınıflandırmadır. Ampirik sınıflandırmada bakılan kriterler var. Neye bakmışlar? Canlının dış görünüşüne bakmışlar. Aynı zamanda canlının yaşadığı yere bakmışlar.
Yer.
Demişler ki bu canlılar birbiriyle akrabadır. Günümüzde sınıflandırma yaparken teknolojinin bize getirdiği her şeyden yararlanıyoruz. DNA benzerliği, protein benzerliği, gen benzerliği, canlıların yaşadığı yere bakıp da bu ikisi de suda yaşıyor, bu ikisi yakın akrabadır demiyoruz. Bu ikisi de havada uçuyor, yakın akrabadır demiyoruz. Her kriteri göz önüne alıyoruz. Ampirik sınıflandırma yaparken analog organ dediğimiz organlar kullanılmış. Aristo yapmış ampirik sınıflandırma, analog organlara bakmış. Hepsi A'da aklınızda tutun. Filogenetik sınıflandırmada ise homolog organ dediğimiz organlar kullanılıyor. Gençler, analog organ ne demek?
Arkadaşlar şimdi doğal sınıflandırma yapılırken dikkate alınmamız gereken birkaç önemli özellik varmış. Ve şimdi bunları defterime geçireceğim. O zaman hadi geçirelim. Zaten daha yapacağımız çok şey var. O yüzden şimdi bunu yazıyorum.
Evet arkadaşlar, artık doğal sınıflandırmanın yapılırken en önemli özellikler vardı. Onları yazdım. Böyle. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle. Arkadaşlar artık bu olanları da yazdım. Şimdi videoya devam edeceğim. Ama bugün herhalde bu videoyu bitiremeyeceğim. Videonun daha yarısına bile gelemedim. Artık ne olacak bilmiyorum. Çok fazla yani yazı yazdım. Yani bunların hepsini defterime geçirdim arkadaşlar. Yani daha ne yapayım yani. Bunlar zaten çok önemli şeyler. Şimdi burayı da yazdım. Bundan sonra da çok fazla yazacak bir şey kalmıyor. Bugün biyoloji dediğim gibi bayağı bir baktım. Siz de gördünüz. İşte sonra tüm aleme doğru gittikçe özelliklerini yazarım falan filan. İkinci bölümü bırakırım büyük ihtimal. Öyle şu an devam ediyoruz.
Sınıflandırmayla biliyoruz ama eskiden bu bilinmiyordu diyelim. Aristo doku ve organların görevlerini dikkate alarak bir sınıflandırma yapmış. Yaptığı sınıflandırmaya da ne ismini veriyoruz?
Yapay suni ampirik.
Yapay sınıflandırma, yani suni, ampirik, dandik eskiden kullanılıyormuş, öyle tut aklında. Yapay sınıflandırmada tabii ki kimi kullandık? Analog organları kullandık. Analog organlara baktığımız zaman embriyolojik ve filogenetik kökenleri farklı, görevleri aynı. Sineğin bacağı var diyor, atın da bacağı var diyor. İkisininki de yürümeye yarıyor. O zaman sineğin atıyla, sineğin bacağıyla atın bacağı birbirinin analoğudur. Bununki etten kemikten, bununki çok zarsı incecik bir yapıya sahip. Sorulara böyle bakarsanız çözersiniz. Sineğin kanadı, yarasanın kanadı, soruyu çözersiniz gençler. Gelelim günümüzdeki sınıflandırmaya. İnsanlar yeni canlı türlü insan soruyu çözersiniz.
Evet arkadaşlar, şu analog organ kısmını ben bir defterime yazacağım. Çünkü buradan çok geliyor. Ve hoca bize şaşırtmalı sorduğu için o yüzden burayı yazmam lazım. Bunu hemen yazıyorum çünkü önemli bir şey bu. Hoca ansızın sorabilir. O yüzden yazmaktan zarar gelmez. Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, analog organı yazdım. Defterime şu şekilde. Bunu yazdım çünkü hoca bir anda sorarsa, yani zaten sınava girmeden önce ben de defterdeki özetlerimi yazdığım şeyleri kontrol ediyorum. Sonra sınava giriyorum ki aklıma hemen gelsin diye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu an analog organı da yazdım. Videonun bitmesine toplam 10 dakika gibi bir süre kaldı.
Videoyu bitiriyorum. Videoyu şu an 10 dakikasında izleyeceğim. Sonra artık ne yaparım bilmiyorum. Çünkü bayağı yoruldum ve kafam doldu. Nasıl çalışacağım bilmiyorum. Zaten ben saat 6'da derse oturdum. Şu an saat 9'a geliyor. Hani bayağıdır şu an hala buradayım. Saat 7'de oturdum derse. Şu an saat 9. 3 saattir ders çalışıyorum. Kafam doldu, almıyor daha fazla. Ne yapacağım bilmiyorum. Daha çok konu var, çok ders var, o su var, bu su var, var oğlu var. Ve hala da çalışmam gerekiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse ben şu videoyu bitireyim. Sonra da başka bir derse geçeriz. Çünkü gerçekten bu videoyu böyle izlersem video uzar.
Evet arkadaşlar, artık videoyu bitirdim. Son olarak bana böyle bir soru sordu. Onu şu an defterime yazdım. Şimdi onu çözeceğim. İnşallah doğru bilirim. Cevabını burada göstermiyor. O yüzden <laughs> bilenler varsa yoruma yazsın. Çünkü merak ederim. Çünkü benim şu an internetim olmadığı için internetim yeni bitti. Ben şu an bakamıyorum. Ama internetim geldiği zaman tekrar ben bakacağım bunun cevabına. İnşallah doğru bilirim. Siz de biliyorsunuz, mutlaka yorumlara yazın. Şimdi bu soruyu çözüyoruz.
Evet, şimdi bakıyorum. Arkadaşlar şimdi soruyu size okuyorum. Aynı ailede bulunan iki canlının yukarıda belirtilen sınıflandırma kategorilerinden hangilerinde birlikte bulunacağı kesindir? Şube, takım, cins, tür. Şimdi bunların hangisinde bulunacağı kesindir diyor. A 1 ve 2, B 2 ve 3, C 3 ve 4, D 1, 2 ve 4, E 2, 3 ve 4. Sizce hangisi? Ben şimdi bakıyorum. Yani anladıklarım kadar, videodan anladığım kadarıyla. Şimdi sınıf, cins, tür, takım diyor. 4 tane bize şey vermiş. Şimdi bunların hepsi mi var? Yoksa sadece 2, 3, 4'ü mü var? Buna bakacağız. Şimdi cins bence var arkadaşım. Cins bence kesin var. Tür var. Tür de bence var. Şube ve takımda kaldım. Şube ve takım olabilir mi? 2 ve bak 3 ve 4 kesin var zaten. 3 ve 4 kesin var. Yani bunun cevabı Ceyhan da olabilir. Ama şube ve takım.
Şube ve takım. Emin değilim bundan. Şube ve takım olabilir mi, olmaz mı emin değilim. Ama ben Ceyhan'ı işaretleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bana Ceyhan çok yakın geldi. Sadece tür ve cinste gibi geldi. Eğer siz doğru cevap biliyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Merak ederim çünkü. İnşallah doğru bilirim. Evet arkadaşlar, bugün biyolojiden bu kadar yeterli. Koca bir 29 dakikalık bir video izledim. Kitabımdan yazmam gereken şeyleri defterime yazdım. Böyle koca 2 sayfa yazdım. Bence biyolojiden bu kadar yeter. Üstüne bir de soru çözdüm zaten. Kafam doldu, daha fazla <laughs> almıyor. Küçük bir mola vereceğim. Sonra moladan sonra devam ederiz. Ama şu an bir mola ihtiyacım var. Yoksa devam edemeyeceğim. Yani mola kesin lazım bana şu an. Şimdi molaya geçiyoruz. Mola bitti. Zaten çok fazla mola vermek istemedim. Gördüğünüz gibi bu biyolojiyi bugün bayağı çalıştık. Yani çok uzun bir video izledim biyolojiyle alakalı. Sonra defterime birkaç tane önemli bilgi yazdım. Hatta bayağı bir yazdım. Şimdi kitap okuyacağım. Ben biliyorsunuz kitap okumayı çok seviyorum. Ve her zaman dersten sonra kitap okuyorum molalarda. Şimdi bir kitap okumayı düşünüyorum ama hangi kitabımı okusam diye bakıyorum. Çünkü sonuçta hepsini okudum ve yeni kitaplar almam gerekiyor. Ama yeni kitap alana kadar bu kitabı bir daha okuyacağım. Bu kitabımı çok seviyorum ve bayağı da sarıyor yani. Gerçekten felsefe dersim şu an yok ama kitaplarını okumaya bayılıyorum. Şimdi biraz kitap okuyalım. Kaldığım yer şurası arkadaşlar. Burada kaldım. Burada kaldım. Gördüğünüz gibi katladım burayı. Şimdi burayı okuyacağım. Bu kitabı kaçıncı kez okuduğumu bilmiyorum. Sanırım 3-5 olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Şimdi fizik çalışmaya karar verdim. Yani fiziğim aslında çok kötü değil ama yine de çalışmam gerekiyor. O yüzden şu an iş, enerji ve güç konusundayım.
Ve şimdi fiziğe çalışmaya başlıyorum. Tabii yine Tonguç'tan izleyeceğim. Çünkü <laughs> şu an derste Tonguç'tan izlemek en mantıklısı gibi geliyor bana. Şimdi Tonguç'tan iş, enerji ve gücü izliyoruz.
Arkadaşlar şimdi Tonguç'tan iş, enerji ve gücü izlemeye başlıyorum. Yine videoyu izleyeceğim. Önemli yerleri defterime yazacağım. Kitaptan bakacağım ve vesaire vesaire.
Şimdi Tonguç'tan iş, enerji ve gücü izliyorum. Gay.
Bir diğer ünitemiz, yeni bir ünitemiz. Buna bakacağız. Öncesinde içeriğimizde neler var bir göz gezdirelim. Sonrasında da ödevlendirmemizi hızlı bir şekilde yapıp dersimize başlayalım. Öncesinde neler görecekmişiz? İş görecekmişiz. İş neymiş? Ve birime kadar yani 136 diyor.
Koltuk kırdım.
135. sayfaya kadar arkadaşlar bugünkü videodan sonra yapabilecek hale geleceksiniz. 116. sayfamızda neler varmış kitabımızı şöyle bir tanıtmış olalım tekrardan. 116. sayfamızda arkadaşlar önce ne başlıyor? Ünitemizin ya da şöyle diyelim, ünitemizin demeyelim de konumuzun bir özeti var. Konumuzun özetini öğrendikten sonra buradaki özetten faydalanarak çözebileceğimiz sorularımız var. Yine aynı şekilde özet ve soru şeklinde devam ediyor. Özete baktın, çalıştın. Ondan sonra sorulara geldin. Takıldığın bir yerde tat yanında kare kodu okutuyorsun ve videolu çözümlere ulaşıyorsun. Sonrasında arkadaşlar bu kitaplar bize, bu sorular bize yetmez diyorsunuz ve ne yapıyoruz? Dinamo soru bankamızı alıyoruz önümüze. Dinamo soru bankamızda neler varmış?
Ay soru geçmiyormuş, gördünüz mü?
Burada kaçtan başlıyormuş? Hemen baktım. 133 sayfadan başlıyor arkadaşlar.
Çalışıyorum ben.
157 yani 156.
Let's go.
sayfaya kadar da Dinamo soru bankamızdan sorumluyuz. Başını unuttum. 133. Hemen buluyorum.
Of.
Evet sevgili arkadaşlar, ne vardı bu kitabımızda da? Öncesinde bir tane çözümlü örneğimiz var.
Ne bileyim bende var.
Daha sonra bu çözümlü örnekten yola çıkarak çözebileceğimiz 4'er adet sorumuz bulunuyor.
Bende yok aga o kitaptan. Yok bende.
Öncesinde çözümlü örnek, sonrasında 4 soru. Öncesinde çözümlü örnek, sonrasında da 4 soru şeklinde.
Ben Tonguç'un kitabı yok aslında. Ama bunların sayesinde daha iyi anlıyorum.
Burada da mı takıldın? Sıkıntıya düşme. Hemen kare kodu okut ve videolu çözümlere ulaş. Evet arkadaşlar, hemen dersimize başlıyoruz.
Hadi başla artık. Başladık. Arkadaşlar şimdi burada işin özetini veriyor. Şimdi onu yazacağım. Sonra bakalım ne yazarız ama ilk önce şu işin özetini bir yazayım. Sonra devam ki. Evet arkadaşlar, işin özetini buraya kısaca yazdım. İşi çok fazla zaten zor değil. Bunu ben bir kere bunu zaten ben birkaç gün önce kitaptan okumuştum. Yani kitaptan işlemiştim. Ama hepsini işlememiştim. Şimdi bugün fiziğin ilk konusunu bitirmem lazım. Bugün bu arada bu fiziği de bitirdikten sonra artık bugün kotam doluyor yani. Bu kadar. Şimdi video izlemeye devam.
Yaptığı iş pozitif iştir. Yani burada ne demek istiyor arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, şu an negatif iş olur mu diye bir soru sordu.
Şu F kuvvetiyle diyelim ki biz bu cisim sağ tarafa doğru hareket etsin.
Şu an onu izliyorum.
Şurada gelsin, şöyle bir konuma geçsin. Şu kadarlık da yol alsın.
Ama anlamıyorum.
Bu yola da alışıldığı üzere delta x diyelim. Delta x kadar F kuvvetinin etkisinde ben bu cismi hareket ettirmiş olayım. O halde bu F kuvvetinin yapmış olduğu
Arkadaşlar ben bu videoyu bitirip öyle geleyim, yoksa video çok uzun olacak. O yüzden ben videomu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Fiziği de bayağı anladım yani, işte işi, osunu, busunu, gücü, enerjiyi bayağı bir anladım, kavradım daha doğrusu.
Şimdi biyoloji, fiziği burada artık bitiriyorum. Çok yoruldum, kafam doldu, daha fazla almayacak. Bu yüzden arkadaşlar bugün bu videonun da sonuna geldik. Bugün size ders çalışma vlog yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün biyolojiye, fiziğe çalıştık. Daha fazla çalışamayacağım. Zaten çok yoruldum. Artık bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.